Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel şeyler çekeceğiz. Şarkıyı duyuyor musunuz? Ee, şu an biz tatildeyiz ama yine de arkadaşlar hmm, güzel şeyler çekeceğim işte. O zaman lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman geçiyoruz. Lütfen kanalıma like atın, abone olun. Bir. Hmm. Kanka bugün ne yapalım ya? Ha, kanka? Ha, ne yapalım ben? Bilmiyorum ya, ne yapalım? Bence uyuyalım kanka ya. Yatalım güzelce, birazcık dinlenelim, sonra denize girelim. Olur mu? Olur kanka, tamam. Yani yatalım. Yatalım. Ee, denize mi girsek ya? Bence yatmayalım ama ben denize girelim. Kanka bilmiyorum ki ya. Tamam hadi denize girelim. Tamam hadi ben ee, denize giriyorum, gelirsin. Tamam kanka, beni bekle o zaman, tamam mı? Tamam hadi gidelim. İki. İki. Annem yatmamı söylemiştir. İki. Annem yatmayı söylemiş. Yatmamı söylemiştir. Kızım yat. Anne dur ya, denize giriyorum. İyi peki yatayım. Tamam. Gözümü uyku tutmamıştır. Ay kalksam mı ya? Oh be. Güzel güzel. Denize gireyim ben de bari. Üç. Abi vurma beni abi. Abi. Tabii ki de vuracağım. Ya canın ya paran. Saplarım bıçağı veya silahı. Adam akıllı ol, altıma almayayım sana. Paranı ver.
Vermeyeceğim abi.
Nasıl vermezsin? Şş, şş. Ah, silah mı bıçak mı? Ben silah istedim. Şş, şş. Şş, şş. Dört. Abla lütfen. Abla kanımı almasan abla. Canım sakin ol. Kanını almak zorundayız. Kanın içinde belki hasta olabilirsin. Bakacağız sadece. Hiç acımayacak, merak etme. Yapma etme be. Yapmak zorundayım. Hadi. Çok acıdı.
Beş. Anne uyumak istemiyorum. Anne. Anne terliği geliyor bak. Tamam anne tamam. Uyuyorum. Şşş. Annem yok. Oh. Anne özür dilerim. Anne tamam. Tamam anne. Özür dilerim ya. Oh. Uyuyorum tamam ya. Bu salıncak da çok güzel ya, tatildeyim. Mal neredeyim? Allah Bodrum'dayım anneciğim. Şaka şaka Datça'dayım anne, Datça. <laughs> Annem. Annem inşallah gelmez ya. Oh, oh anne özür dilerim. Anne özür dilerim. Oh. Anne özür dilerim ya, tamam. Oh. Altı. Kanka. Kanka. Kanka kopya versene ya. Matematik çok zor. Matematik bile değilmiş ki bu İngilizceymiş. Kanka İngilizce çok zor, kopya versene.
Oldu herhalde.
Kanka. Lütfen hoca bana dayak atacak şimdi, yardım et. Tamam kanka tabii ki de veririm. Şimdi sana hemen kopya veriyorum, bir dakika. Tamam kanka veriyorum. Şşt, bir dakika. İngilizce değil mi? Tamam dur veriyorum. Birinci şık A, B, C, bir daha B,
Yok anne, ben sevmiyorum öyle.
bir daha C. Tamam diğer şık B. Kanka çok hızlı söyleme ya, çok zor oluyor.
Hayır ya.
Ee, birinci şık A, B, C, B, sonra C de yine. Ee, sonra ha, evet sonra ne var? Kanka son soru, yani yirminci soruyu söylüyorum. Son şık C. Evet son şık C. Tamam kanka yazıyorum da. Vallahi çok zor. Tamam yazdım, teşekkürler.
Yedi, yedi, yedi. Yedi. Annem görüntülü aramıştır. Pardon. Babaannem görüntülü aramıştır. Yedi. Babam görüntülü. Yedi. Anneannem beni aramıştır. Anneannem görüntülü aramıştır. Evet arkadaşlar, yedide annem, anneannem beni görüntülü arıyor. O zaman geçelim. Dı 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 dın. Dı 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 dın. Ha anneanne.
Neredesin kız?
E, anneanne. Görüyorum. Şey. Denizdeyim ya. Evet denizdeyim.
Kız hemen eve dönüyor.
Anneanne lütfen ya, dönmek istemiyorum. Anneanne olmaz.
Sen bir kamerayı yüzüne yaklaştır.
Ee, neden? Ee, tam yaklaştırayım. Oh, oh, oh. Babaanne Hello Kitty'li terlik atmışsın ya. Neyse uyuyayım. Piş, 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 piş. Evet arkadaşlar, komik miydi? Yorumlara yazın. O zaman görüşürüz.